Değil, sorulardan bahsedeceğiz. Güncel çıkmış sorulardan bahsedeceğiz. Diyeceksiniz abi bu soruları <laughs> nereden buluyorsunuz? Takipçilerim yazıyor arkadaşlar. Sağ olsunlar. Yani ilgilendiğim bayağı bir takipçi var. Danışanlarım var. Onlar yazıyorlar. Gruptan paylaşıyorlar. Bu şekilde bilgim oluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani benim hazırladığım PDF notlarında çoğu soru <laughs> var arkadaşlar. Gerçekten çoğu soruyu yakalamışız. O sorular zaten çıkmış sorular. Önceden çıkmış sorular. Ve çıkabilecek sorular tarzındaki sorular. O yüzden bayağı bir soru yakaladık. Bunun notunu vermek istedim. Daha kimse gelmeden <laughs> önce. Çünkü bu yayını kaydedeceğim arkadaşlar. Bu yayını baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Toplamda 30 soru paylaşacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Yani bu sorular kesinlikle sizin komisyonda sorulacak ama size denk gelir mi gelmez mi onu bilmiyorum arkadaşlar. Yine eğer böyle sorular olursa, yani sorular birikirse arkadaşlar bunlar dışında ben tekrardan böyle canlı yayınlar çekip devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah yararlı olur sizin adınıza. Merhaba Mehmet, hoş geldin. Biraz arkadaşlar toplansın arkadaşlar, başlayacağım. 30 soru paylaşacağım. İsterseniz notlarınız, yani kalem defterlerinizi hazırlayın arkadaşlar. Ya da telefona mı kaydedersiniz bilmiyorum. Bu soruları kaydedin arkadaşlar. Çok önemli çünkü cevaplarını da söyleyeceğim. Cevaplarını da yazabilirsiniz hızlı hızlı. Ya da sadece soruları kaydedin. Sonradan cevaplarına ulaşabilirsiniz. Aleykümselam Anıl, hoş geldin. Mehmet hoş geldin. Yayını kaydedeceğim Mehmet. Sonradan da izleyebilirsin. Sıkıntı yok. Oğuz hoş geldin. Aleykümselam. İyi akşamlar. Biraz arkadaşların toplanmasını bekliyorum. Gelsinler arkadaşlar. Soruları paylaşmaya başlayacağım. Siz halen buradaki arkadaşlar hiçbir mülakata girmedi zannedersem, değil mi? Oğuz sen girdin mi yoksa? Instagram'dan yazan sen miydin? Bilmiyorum da. Cuma hadi bakalım. Kilis İKM hadi bakalım. İyi çalışın. Kendinizi iyi tanıtın arkadaşlar. Çok önemli bu. Süper Kars hoş geldin. Aleykümselam. 16'sından Silivri. Hadi bakalım. Daha bayağı günün varmış. Sen bayağı soru yakalarsın. Beni takip et. Bayağı bir soru yakalayacağını düşünüyorum. Kitabı temin ettiniz değil mi arkadaşlar hepiniz? Kitabı almayan var mı aranızda?
Aynen planlı oldu mu daha iyi oluyor da işte benim bazen işlerim belli olmuyor. O yüzden planlı yapamıyorum. Asim hoş geldin. Yarın saat sabah 9'da Nizip. Bu söyleyeceğim soruları iyi ezberle şimdi. Eyvallah, teşekkür ederim. İnşallah yararlı olabilirim. İnşallah bu işin sonunda hepiniz memur olursunuz arkadaşlar. Ben de böyle mesajlar aldığımda çok mutlu oluyorum. İnşallah bir yararımız olur yani. Başlıyorum arkadaşlar. Şu an 11 kişi katıldı zaten. Zaten yayını kaydedeceğiz. Kaçıran arkadaşlar da oradan izleyebilirler. Zaman kaybetmeyelim. Sizi de bekletmeyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar sorular 30 tane soru paylaşacağım sizinle. Bunlar hepsi birebir çıkmış sorular arkadaşlar. Yani böyle sallamasyon sorular değil kesinlikle, yani böyle bir yerlerden bulduğumu falan düşünmeyin. Birebir takipçilerimden gelen soruları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Birinci soru, ben bu sorunun çıkacağını söylemiştim. Benim kitabımda da yer alıyor arkadaşlar. Bu soru zaten çok klasik bir soru. Yani infaz koruma memurluğu mülakatında çok klasik bir soru. O soru da şu: infaz koruma memuru ne iş yapar arkadaşlar? Bu sorunun cevabı yani birçok maddeyle sıralanabilir. Ben kısa cevap vereceğim. Cezaevinde hükümlü ve tutukların güvenliğini sağlar, düzeni korur, nakil ve disiplin işlerini yürütür şeklinde bir cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan okuyorum. Cezaevinde hükümlü ve tutukların güvenliğini sağlar, düzeni korur, nakil ve disiplin işlerini yürütür şeklinde bir cevap verebilirsiniz. Net bir cevabı olan bir soru arkadaşlar. Bu dediğim gibi kesinlikle çıkabilecek bir soru. Mutlaka sizin komisyonda sorulur. İkinci soru arkadaşlar, başsavcının görevlerini sormuşlar arkadaşlar. Bu başsavcının görevlerini sorduktan sonra da cezaevinde ne iş yapar şekli, yani cezaevindeki görevi nedir başsavcının şeklinde bir soru yöneltmişler arkadaşlar adaya. Şöyle, başsavcının görevi kurumu denetler, mahkum şikayetlerini inceler, infaz işlemlerini takip eder, cezaevi güvenliğini gözetir, hukuka aykırılıkları giderir şeklinde bir cevap verebilirsiniz arkadaşlar. İkinci soru bu şekildeydi. Hızlı hızlı gidiyorum. Umut hoş geldin bu arada. <clears throat> Üçüncü soru bu şekilde. Üçüncü soruda iki soru barındırıyor aslında. Dünyanın en geniş ülkesini sormuşlar arkadaşlar. Bilen var mı dünyanın en geniş ülkesini? Böyle gidelim ki aklımızda kalsın. Hadi bakalım Ayşenur. İnşallah güzel bir sonuç alırsın. Dünyanın en geniş ülkesini bilen var mı arkadaşlar? Umut Rusya dedi. Kadir Rusya dedi. Bravo. Mehmet Kılıç Rusya dedi. Evet arkadaşlar. Dünyanın en geniş ülkesi Rusya. Bu soruyu sormuşlar arkadaşlar. Dünyanın en küçük ülkesi ne peki? Dünyanın en küçük ülkesi. Kim biliyor arkadaşlar?
Burada benim aday şey yapmış, infaz koruma memuru adayı. V ile başlıyor demiş ama devamını getirememiş. Evet, Vatikan arkadaşlar, doğru. Dünyanın en küçük ülkesi de Vatikan. Dünyanın en geniş ülkesi de Rusya arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü soru. Uzaya gönderilen ilk uyduyu sormuşlar arkadaşlar. Biliyor musunuz bunun cevabını? Uzaya gönderilen ilk uydu. Aklımızda kalsın diye böyle yapıyorum. Belki daha iyi olur. Yani böyle hızlı hızlı geçmek yerine aslında bu daha iyi olur diye düşündüm. TürkSat 4B. <laughs> Yok. O ne yazmış? Apollo. Hayır. Uzaya gönderilen ilk uydu. İyi iyi düşünün arkadaşlar. Bunu bilmeniz gerekiyor. Rusya gönderdi. Doğru Anıl. Anıl Önder doğru söyledi. Rusya gönderdi ama Sputnik doğru. Sputnik arkadaşlar 1957 yılında gönderilmiş. Sputnik 1 şeklinde geçiyor. SSCB o zaman Rusya yoktu. SSCB diye yazılıyordu yani. Ülke o zaman ismi o şekildeydi. Aleykümselam Umut. Evet arkadaşlar 5. soruya geçiyoruz. 5. soru mesleki bilgiden gelen bir soru. Mesleki bilgi kısmında. O da tanık nedir şeklinde bir soru sorulmuş arkadaşlar. Bir olay veya durum hakkında bilgisine başvurulan kişidir şeklinde cevap vermeniz yeterli olacaktır. Böyle net cevap verirseniz çok etkili olur arkadaşlar. <clears throat> Altıncı soru geliyor arkadaşlar, hazır olun. İddianameyi kim hazırlar? Evet, cevapları alalım. Doğru, savcı hazırlar. Bravo. Evet arkadaşlar, bunun cevabı Cumhuriyet Savcısı. Savcıya da Cumhuriyet Savcısı hazırlar şeklinde cevap verebilirsiniz. Yedinci soru arkadaşlar. Müşteki ne demektir? Bu da benim kitapta olan bir soru. <clears throat> Müşteki ne demek arkadaşlar? Şikayetçi, diğer adı şikayetçi. Suçtan zarar gören ve şikayette bulunan kişidir arkadaşlar müşteki. Müşteki suçtan mağdur olan ve aynen öyle. Hayır, suçlu değil. <laughs> Suçlu olur mu? Diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Bu da bir iki komisyonda sorulan bir soru arkadaşlar. Bu da önemli bir soru. Kanuni esası nedir şeklinde bir soru gelmiş. Evet, cevapları alalım arkadaşlar. Bilen var mı? Kanuni esası nedir?
İlk anayasa, evet. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası. İlk anayasa 1876 doğru. İlk anayasa Osmanlı'nın ilk anayasası, bravo. 1876'da ilan edilen Osmanlı Devleti'nin ilk anayasasıdır arkadaşlar. Bu da çıkan bir soru. Bilginiz olsun. Bu 2-3 komisyonda sorulan bir soru. Kitapta da var arkadaşlar bu soru. Bilginiz olsun. Evet, Osmanlı'nın ilk anayasası, Osmanlı Devleti'nin bayağı bilgili arkadaşlar var. İkinci Abdülhamit de demiş maşallah. Evet, diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Yine mesleki bilgi kısmından gelen bir soru. İnfaz nedir? Bu da kitapta olan bir soru arkadaşlar. Bunun da cevabı var. Evet, infaz nedir şeklinde bir soru var arkadaşlar. Kim cevabını biliyor? Bakalım. Kesinleşmiş hükmün yerine getirilmesidir. Bravo. Cezanın uygulanması. Eyvallah. Hepsi doğru arkadaşlar. Mahkemece kesinleşmiş hükmün yerine getirilmesi. Oğuz bravo. Kadir mahkeme hükmünün uygulanması. Cezanın uygulanması. Hükmün yerine getirilmesi. Evet arkadaşlar, hepiniz doğru söylediniz. Mahkeme kararlarının yerine getirilmesidir İnfaz. 10. soru arkadaşlar. Bu da kitapta olan bir soru. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması nedir? Yani HGB dedikleri şey nedir? Kısaltılması. Evet, cevapları alalım. Bu zor bir soru mu oldu? Bence bunu da çok kişi biliyordur ya. Evet, Umut maşallah var Umut'un. 2 veya daha 2 yıl veya Ardahan yazmış. Az ceza alan kişilerin cezanın açıklanmamasıdır. Doğru. Soruyu tekrar eder misiniz? HGB ne demektir? Hükmün açıklanmasının geriye bırakılması. Zor geldi abi. Zor değil aslında. Çoğu kişiye verilen bir ceza yani bu.
Hükmün ertelenmesi.
Evet. Mesela hiç suç işlememiş birine genelde veriliyor bu ceza.
Sicili temiz.
Sicili temiz suçlulara <laughs> veriliyor diyeyim.
Bir şans veriyorlar aslında.
Evet. Belli şartlarda sanık hakkında verilmiş hükmün 5 yıl ertelenmesi ve bu süreyi suç işlemeden geçirse cezanın ortadan kaldırılmasıdır. Yani hükmün geriye bırakılması, hükmün açıklanmamasıdır yani. Adam sana bir ceza veriyor ama o hükmü açıklamıyor.
Bazen de
Diyor ki sana ben 5 yıl süre veriyorum. Bu süre zarfında eğer ceza, yani eğer suç işlemezsen bu davayı düşürüyorum şeklinde bir ceza arkadaşlar.
bazen de 3 yıl olabiliyor.
Bir hüküm.
Duydun mu?
Efendim?
5 yıl ya da 3 yıl baba diyor ona mahkeme şey yapıyor, söyle onu.
Aynen. 3 yıl ya da 5 yıl olabiliyor. O mahkeme kararına bakıyor. Denetim süresi arkadaşlar. Denetimli, yani bir çeşit denetimli serbestlik, evet. Yani daha net şu sanık hakkında verilen hükmün 5 yıl ertelenmesi veya 3 yıl ertelenmesi. Eğer bu süreyi suç işlemeden geçirirse cezanın ortadan kaldırılmasıdır. Net cevap bu yani. Diğer bir soru arkadaşlar. Yine bu soru da bayağı bir geliyor arkadaşlar. Saltanatın kaldırılması hangi yılda gerçekleşmiştir? Bu da 1 Kasım 1922'de arkadaşlar. <clears throat> Bu da gelen bir soru, sürekli saltanatın kaldırılması. Zaten inkılaplarla ilgili çok soru geliyor. Mesela bir arkadaşa inkılapçılık nedir şeklinde bir soru gelmiş. Zaten söylemiştim arkadaşlar, Atatürkçülükle ilgili, Atatürk ilke ve inkılapları ile ilgili çok soru geleceğini söylemiştim. Bu soru da gelmiş. Saltanatın kaldırılması hangi yıl gerçekleşmiştir? Bunun cevabını söyledim ama yazın bakalım. Ezberlemiş olalım. 1922, 1 Kasım 1922, 1922. Evet arkadaşlar, 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırılmıştır. 12. soru arkadaşlar. 12. soru zor bir soru. Bence çoğu arkadaş bunu bilemeyecek. Dur Umut, o soruyu sormadım. Fazla bilgi verme. <laughs> 12 Mart 1921 İstiklal Marşı'nın kabulü, bu eski sözlü mülakatlarda çıkan bir soruydu Umut. Teşekkür ederiz. Kadir Süngü yine çok güzel ekstra bir bilgi vermiş. 1 Kasım 1922 Cumhuriyet rejiminin yerine getirilmesine atılan en büyük adımdır şeklinde bir açıklamada bulunmuş. Hocam soruyu duyamadım demiş. Hocam <laughs> soru şu. Diğer soruya geçmedim de saltanatın kaldırılmasını sorduk. 1 Kasım 1922. Bu 12. soru zor bir soru arkadaşlar. Bakalım kim bilecek. Kore'ye asker gönderme kararını kim çıkartmıştır? Hadi bakalım. Bu soruyu bilen bu canlı yayının birincisi bence. Hadi bakalım kim bilecek. Kore'ye asker gönderme kararını kim çıkartmıştır? Hangi başbakan döneminde ya da hangi hükümet döneminde? Bravo Umut. TBMM zaten ama hangi hükümet dönemini soruyor? Hangi hükümet, hangi başbakanı sormuşlar aslında burada? Şimal Yıldızı ne ya? <laughs> Fahri Korutürk. Adnan Menderes. Cevap Adnan Menderes arkadaşlar. Adnan Menderes hükümeti çıkartmış bu kararı. Bunu da bilelim arkadaşlar. Adnan Menderes hükümeti. Bu da çıkmış bir soru. 13. soru Şöyle ya, aslında 13. soru her zaman sorulan bir soru. Kendini tanıtır mısınız şeklinde bir soru gelmiş arkadaşlar. Ki kendinden biraz bize bahseder misiniz? Zaten ilk soru bu oluyor arkadaşlar. Bu soruyu sormadan mülakatı bitirmezler, merak etmeyin. Bazı arkadaşlara bugün gelen mesajlarda gördüm arkadaşlar. Bazı arkadaşlara soru bile sormamışlar. Bunun nedenini bilmiyorum. Yani belki kendini ifade ederken çok güzel ifade etti veya KPSS puanı yüksekti. 90 puan almış o arkadaş. Belki de ondan dolayı soru sormadılar. Bunu bilemiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ama bu soruyu kesinlikle soruyorlar arkadaşlar. Buradan size bitiyor arkadaşlar. Bu soruyu güzel atlatırsanız diğerleri çok, yani diğerlerinden daha önemli. Mesela 3 tane soru soruyorlar ya. Bir de kendini tanıtıyorlar. Bu kendini tanıtma kısmı her şeyden daha önemli arkadaşlar. Evet, 20 dakika süren de var. 2 dakika süren de var. 12-13 soru sormuşlar. Yani bazı komisyonlar da bu şekilde arkadaşlar. Bazılarına da bir soru sormuşlar. Bazılarına hiç sormamışlar. Çok enteresan yani. 14. soru arkadaşlar. İstiklal Marşı'nı ilk okuyan kişiyi sormuşlar. Evet, bunu bilen var mı arkadaşlar? İstiklal Marşı'nı ilk okuyan kişi. Hamdullah Suphi, bravo. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Evet arkadaşlar, Oğuz'la Umut, Samet hepsi doğru bildi. Hamdullah Suphi Tanrıöver arkadaşlar 1 Mart 1921'de TBMM'de okumuş. Şöyle şimdi burada bir ara bilgi vereyim arkadaşlar. Bu da çok önemli bir şey. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Bakın şimdi siz şimdi bir arkadaş iktisat okuduğunu söylemiş mesela. Yine aynı takipçilerimden. Ona Osmanlı'nın borçlarını kim düzenliyor şeklinde bir soru sormuşlar. Yani şunun bilgisini vereceğim arkadaşlar. Siz kendi hakkınızda bilgi veriyorsunuz ya. Lütfen o mesela eğer bölümünüzle alakalı bir bilgi veriyorsanız lütfen o bölümünüzü iyi bilin yani. Hani böyle kafanıza bazı şeyleri oturtmuş olun. Yoksa o bilgiyi vermeyin arkadaşlar kendinizi tanıtırken. Yok, çünkü mesela ben Siver'e gittiğimde arkadaşlar ben hemşirelik okuduğumu söylediğimde direkt adam bana hemşireliğin kurucusunu sordu. Hemşireliğin kurucusunu söylediğimde de hangi savaşta ünlü olduğunu sordu. Bu şekilde hangi savaşta ünlü olduğunu yanlış bilmiştim ben. Net bilmiyorum. Keşke bilmiyorum efendim deseydim. O yüzden mesela başarısız olmuş olabilirim yani. O yüzden kendinizle alakalı bilgiler. Mesela nereli olduğunu söylüyorsun ya. Mesela Adanalı olduğunu söylüyorsan Adana'nın birçok şeyini bilmen gerekiyor. Böyle günlük, güncel bilgileri bilmen gerekiyor. Bu da size ek bilgi olsun arkadaşlar. Çünkü bir arkadaşa sormuşlar. Mesela bazen <clears throat> neden burayı seçtin de diyebilirler. Bir arkadaşa işte neden Ankara değil de Samsun'u seçtin şeklinde bir soru sormuşlar arkadaşlar. Neden İKM olmak istiyorsun? Bu soru da gelebilir. Bu soru da birçok adaya sormuş arkadaşlar. Neden İKM olmak istiyorsun? Bu sorunun da cevabını kendi kafanızda oluşturmanız gerekiyor. Gerçekçi bir cevap vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyor ki işte ben adaletin koruyucusu olmak istiyorum. İşte şu da bu. Yani eğer gerçekten bu içinizde varsa, bunun altyapısı doluysa tabii ki bunun cevabı çok güzel. Mesela diyor ki ben mahkumları ıslah etmek istiyorum. Bu da mesela çok güzel bir cevap. Ama gerçekten altyapısı var mı arkadaşlar? Bu konuda, bu cevapta samimiyseniz bunu söylemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. 16. soru arkadaşlar. TBMM'yi ilk tanıyan devleti sormuşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ilk tanıyan devlet. Kadir olabilir bu soru, yani dikkat etmekte fayda var. TBMM'yi ilk tanıyan devlet bende Sovyetler Birliği geçiyor ama bazı arkadaşlar Ermenistan diyor. Hangisi doğru arkadaşlar? Ben de Sovyetler Birliği diye not almışım ben. Sovyet Rusya Günlük Anlaşması. Aynen, büyük ihtimal Sovyet Rusya cevabı. Bu sorunun cevabı Sovyetler Birliği arkadaşlar. Yani Sovyet Rusya TBMM'yi ilk tanıyan devlet. 17. soru arkadaşlar. Beraat nedir? Samet ekstra yine cevaplarına devam ediyor. İlk Avrupalı devlet Rusya demiş. Ermenistan olması gereken hocam sonra Ermenistan SSCB ve bağlandı demiş. Ya ben burada Sovyetler Birliği şeklinde not almışım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer soru beraat nedir? Kovuşturma aşamasına isnat edilen suçun bulunmamasıdır. Doğru. Ceza almama. Doğru. Suçsuz bulunması. Evet doğru. Verilen cezanın sona ermesi. Bu verilen cezanın sona ermesi değil arkadaşlar. Öyle değil mi Aslı? Beraat o değil. Verilen cezanın sona ermesi tahliye oluyor.
Verilen cezanın sona ermesi mi?
Evet, tahliye oluyor.
Tahliye oluyor. Evet.
Verilen cezanın sona ermesi tahliye oluyor. Beraat direkt suçsuz bulunma oluyor.
Evet.
Mehmet doğru. Ceza almama da doğru olabilir. Ama tam doğru şey suçsuz bulunması yani. O suçtan beraat ediyorsun. Yani hiçbir şekilde suçun bulunmuyor.
Suçun bulunmaması. Evet.
Evet arkadaşlar, bu soruyu da geçelim. Şimdi bir soru var arkadaşlar. Sürekli soruluyor. <laughs> Bilginiz olsun. Bayağı bir soruldu yani. Yani bana yaklaşık herhalde 3-4 kişi yazdı bu konuyla alakalı, bu soruyla alakalı. Bu soruyu mutlaka öğrenin. İlam nedir arkadaşlar bu soruda? Bakalım kim biliyor cevabını. İlam nedir?
Evet. Bekliyorum. İlk kim yazacak bakalım. Yine yayınım donmuş olmasın ha. Donarsa Instagram'dan yazın arkadaşlar. Bazen şüpheleniyorum bu yayından. İlam savcı kararı demiş. Hocam çok hukuk terim var. Mahkeme tarafından kesinleşmesi şahsi verilmiş mahkumiyetler de olabilir. Kesinleşmiş mahkeme hükmünün yer aldığı belgedir. Kadir tam cevabı verdi. Kadir Süngü. Mahkeme kararının yazılı belgesi şeklinde bende notu var arkadaşlar. Cevap mahkeme kararının yazılı belgesidir. Kısa ve net cevabı arkadaşlar bu şekilde. Sizin verdiğiniz cevaplar da doğru. Mahkeme tarafından kesinleşmiş şerhi verilmiş mahkumiyetlerdir. Kesinleşmiş mahkeme hükmünün yer aldığı belgedir. Evet arkadaşlar, diğer soruya geçiyorum. Diğer de günlük, yani gündelik bir soru, güncel bir soru. Müddetname. Müddetname de çok soruldu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Harput Kalesi hangi ilimizdedir? Evet, cevapları alalım arkadaşlar. Samet Elazığ dedi. Evet arkadaşlar. Kadir Elazığ. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum Umut, boş ver. <laughs> Bir şey olmaz. Elazığ arkadaşlar. Harput Kalesi Elazığ'dadır. Bunun cevabı da Elazığ. Bunu da öğrenmiş oldun Umut. Süper Mario, senin ismin ne? Mustafa Özbaşar'ın anılarını. Hocam soruları bilmiyorum derim valla. Aynen, sorulursa bilmiyorum efendim diyeceksiniz. Direkt lagaluga yapmak yok. Hasan Keyif Fatma demiş. Hasan Keyif'i sormuyoruz sana. Orada da böyle cevap verme ha. He Muhammed. Memnun oldum. Evet arkadaşlar, diğer soruya geçiyorum. Mustafa Kemal'i Samsun'a götüren vapurun ismi nedir? Ayşenur Atmaca Diyarbakır demiş. Hayır arkadaşlar, Elazığ de cevap. Elazığ. Bravo. Bandırma. Doğru. Mehmet Kılıç Bandırma demiş. Evet arkadaşlar, bu da çıkan bir soru arkadaşlar. Sorulmaz demeyin. Evet, hızlı hızlı geçiyorum. Diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ne zaman imzalanmıştır?
Ve önemi nedir arkadaşlar? Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin. Bu da sorulabilir yani. Önemini de sorabilirler. 1936 bravo. Umut her şeyi biliyor ha maşallah. Mustafa da maşallah var. Mustafa Özbaşarır. 1936. Bravo Anıl. Anıl diğer sorunun cevabını da verdi. Boğazlar ilk defa uluslararası bir konu oldu. Boğazlar Türk hakimiyetini. Türkiye'de boğazlar üzerinde tam kontrol sağlamıştır şeklinde not almışım arkadaşlar. Ayşenur o soruyu geçtik biz. Sen daha yeni mi yazıyorsun Bandırma diye? <laughs> İyi yapıyorsun. Güzel. Kendini tanıtma metninde oluşturdun mu? Umut. Valla ne mutlu bana ya. Kitap gerçekten güzel olmuş yani. Ben de bu kadar beklemiyordum ama. Tamam. O çok önemli çünkü. Sakın heyecanlanmayın arkadaşlar. Heyecanlanacak bir şey yok. Sakin olun yani. Stresli olmayın. Bu komisyon üyelerini öğrenin yani. Kim olduklarını öğrenin arkadaşlar. Anıl şeyden Instagram'dan yaz gönderelim. Denetimli serbestlik nedir diye sormuş. Olabilir. Evet, diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Cezayir'in başkenti neresidir?
Pas.
Saçmalama. Aynı Cezayir.
Ne?
Bak. Evet, cezaevi çeşitleri de sorulmuş. Evet, bana da öyle şeyler geldi. Doğru, bana da öyle bir soru geldi ama burada yok o soru. Denetimli serbestlik sorusu da yok. Arkadaşlar bakın, Kadir'in yazdığı soruları da not edebilirsiniz. Denetimli serbestliği sormuşlar. Cezaevi çeşitlerini sormuşlar. Bu cezaevi çeşitleri zaten kitapta da notu var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Komisyon üyeleri genelde Adalet Komisyon Başkanı oluyor. O Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı oluyor. Savcı oluyor. Bir de Yazı İşleri Müdürü oluyor. Evet arkadaşlar, Cezayir'in başkenti de Cezayir.